Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Aziz ve kıymetli dinleyenler, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Nurul İzah derslerimize devam ediyoruz inşallah. Ee, yolculuktan bahsetmiştik. Seferliğin hükümlerinden, seferinin nasıl namaz kılacağından, namazların kısaltılması e, namaz konusu içerisinde çok ehemmiyetli bir konudur. <clears throat> Yolculuğa niyet eden kişi bu yolculuğunda e, niyeti ne olursa olsun, yani hangi niyetle yolculuğa çıkarsa çıksın, e, ikamet ettiği beldenin e, evlerini, o evlere bitişik olan işte bağ, bahçe, harmanlık gibi, mezarlık gibi e, yerleri geçtikten sonra e, dört rekatlı farz namazları kısaltır. İki rekat şeklinde kılar. E, bağ ve bahçeler tarlalarla evlerden ayrılmışsa ya da üç yüz adım kadar uzakta ise buralarda geçmek e, şart değildir. Evet, köyün diyelim ki mezarlığı var ama arada üç yüz adım mesafe var. E, köyün veya beldenin, şehrin son evlerini çıktıktan sonra üç yüz adım kadar boşluk geçtikten sonra seferlik başlar. E, bu mesafe içerisinde herhangi bir yerde hangi vakit namazı olursa olsun dört rekatlı işte öğlen, ikindi ve yatsı namazlarından birini kılarken e, iki rekat şeklinde farzlarını kılar. Sünnetlerini ise e, ister kılar ister kılmaz. Yani o müekket sünnet ve vaktin müekket sünnetleri müstehap haline alır, mendup haline alır. Kılarsa sevap alır, kılmazsa herhangi bir e, kınanma veya sünneti terk etmekten dolayı kerahat oluşmaz. Fakat vakit el veriyorsa, zamanı çoksa kılması tavsiye edilir sünnetleri. E, yolculuk niyetinin sahih olması için gerekli şartlar. E, hangi durumda yolculuk niyeti sahihtir, doğrudur? E, bunun için üç şart var. E, karar vermede müstakil olmak. Yani tek başına karar verecek. E, bu karar verirken de ergenlik e, durumu olacak. Ve yolculuk süresinin üç günden az olmaması gerekir mesafenin. Ki günümüzde Bu mesafe artık doksan kilometreye endekslenmiş durumda. Alimler tarafından bu şekilde e, yani orta halli bir kişinin e, orta halli bir yolu e, en kısa günlerde e, yorulmadan normal bir şekilde yürümesi, üç günlük mesafede bir insan yaya olarak doksan kilometre yol, yol alır. Bundan dolayı böyle demiş. Bazıları doksan altı der, bazıları yüze çıkardılar. E, dolayısıyla doksan yüz arası diyebiliriz bu mesafeye. Buna göre yerleşim alanının yapılarının dışına çıkamayan kişi çıkmış olsa bile henüz e, işte çocuk olan, balik olmayan veya tabi olduğu kişi yolculuk niyeti yapmamış birine tabi olan kişi namazları kısaltamaz. Yani e, bir askeri birlikte e, er olan asker nereye gideceğini bilmiyor. Komutan nereye e, götürüyorsa da oraya gidiyor. Ne kadar mesafe gideceğini bilmiyor. Dolayısıyla bunlar seferi olmazlar. İşte kadın kocasına tabi, öğrenci hocasına tabi, e, nereye gideceklerini e, baştaki biliyor, diğerleri bilmiyorsa bilenler seferidir, bilmeyenler seferi değildir. Fakat bilebiliyorsa, tahmin ediyorsa o zaman bilenler de seferidir. E, bu durumda kocanın yanında kadın, işte efendisinin yanında köle yahut komutanın yanında asker e, nedir? E, baştaki kimseye tabidir. Tabi olduğu kişi üç günden az bir mesafe için yolculuk niyeti yapmışsa e, yine kısaltamazlar. E, ister ikamet için olsun, ister yolculuk için olsun, tabi olanın değil, asıl olanın niyeti esastır, başta olanı. Ancak tabi olunan kişinin niyeti dediğimiz gibi biliniyorsa, tabi olanın da niyeti geçerlidir. E, bir grup e, diyelim ki bir kaçağın peşindeler. Ne kadar gideceklerini bilmiyorlar. E, yani şurada yakalarız, burada yakalarız diye diye e, bunlar e, doksan kilometre değil iki yüz kilometre bile gitseler seferi olmazlar. E, seferlikte e, bir yer hedeflenir gitmek için ve o hedeflenen yer eğer doksan kilometre ve ötesi ise seferi olunur. Değilse e, olmadı şuraya bakayım, ol, olmadı buraya bir uğrayayım derken e, böyle uzun uzadıya gidenler seferi olmazlar aziz kardeşler.
E, diyelim örnek verelim, elli kilometrelik bir yere gidiyoruz bir şey almak için. E, gidiyoruz orada yok. Oradan on kilometre ötede bir yere gidiyoruz. Oradan yirmi kilometre öteye e, hedeflemeksizin nereye gideceğimizi adeta e, bilmiyorcasına bu şekilde gitmekle seferi olunmaz. Ama ilk başta çıkılacak yerde eğer bir yer hedeflenmişse ve o yer seferlik mesafesindeyse o zaman seferi olunur. E, namazı kısaltmanın hükmü. Hanefi mezhebine göre seferde namazı kısaltmak azimettir değerli kardeşlerim. Azimet nedir? Bir meselede normal zamanlar için geçerli olan genel asıl hüküm demektir. E, dolayısıyla Hanefi mezhebine göre seferde dört rekatlı namazlar iki rekat farzdır. Namazın, e, farz namazın rekatı seferde iki, ikidir. Dört değildir. E, dolayısıyla seferde dört rekat kılan iki rekat fazla kılmış olur. E, bu şuna benziyor. Yani e, farz olan öğlen namazının farzını altı rekat kılmak gibi bir fazlalık oluşuyor. E, ilk oturuşta oturmak suretiyle namazı dörde tamamlarsa namaz kerahatle beraber sahih olur. Eğer birinci tahiyyata oturursa. E, çünkü birinci tahiyyata oturmak farz oluyor. E, kade-i ahire hükmünde namazın farzlarından biri oluyor. E, bunu terk ederse, örneğin ikinci rekattan unutup da üçüncü rekata kalkar ve devam ederse namazı bozulur. Seferi birisinin. E, diyelim ki mukim bir imama uydu seferi olan. İmam terk ederse e, ilk oturuşu ikiden üçe kalkar ve devam ederse imamınki bozulmaz ama e, o seferi olanın namazı bozulur. Evet. Çünkü niye e, azimet dedik ya, seferlilikte Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilen hadise göre hadis-i şerifte e, buyuruyor ki e, namazlar iki iki farz idi. E, hazarda yani ikamette dörde çıktı, seferde ise iki kaldı hadis-i şerifidir. İlk oturuşta oturmazsa e, namaz sahih olmaz. Fakat üçüncü rekata kalkarken ikamete e, mukim olmaya niyet ederse namaz içinde o zaman ancak sahih olur. Evet, kasru salah yani namazın kısaltılması konusuna yarın devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.